Ne yapmış lan o? El tutma yerine adam otobüsteki el tutma yerini koymuş. Vay be.
Topa fake atıp vurdu smaç. Kralı da gelse takılırız bazen. Herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen. Gözümün önünde.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım artık.
Seni sen yapan yaptığın seçimlerdir. Seçimler. Eskiden hiç param yoktu, çekingendim. Ben feleğin çemberinden geçip geldim.
If I was a rich girl, na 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 na. See, I'd have all the money in the world if I was a wealthy.
Bu ilacı ilk başladığımda ne kadar korktuğumu en iyi siz biliyorsunuz zaten. Ama kişiden kişiye gerçekten farklılık gösteriyor. Ben beklediğim gibi görmüyorum şu anda. Çok daha iyi ilerliyor. Ve kesinlikle doktor gözetimi altında ilerletilmesi gereken bir ilaç. Yan etkisi çok fazla. Ne demek? Hayırdır? Yani şu manzaranın güzelliği varken neden tek başıma yaşayayım ki? Neden? Hadi abim olmasa neyse. <laughs> Annemsiz olmaz. Bu arada en sevdiğiniz linkin hep son alışverişim diye yaptığım o dop dolu olan linkler olduğunu biliyorum. O yüzden tekrardan buraya linki bırakıyorum. En son yaptığım alışverişleri güncelledim arkadaşlar. Bakmak isterseniz link burada. Storylerde sürekli olarak yanağımı görüp yanağına ne oldu diye de soruyorsunuz. Buradaki zaten o tümsekten size bahsetmiştim. Burada bir dağ vardı. Burada bir gezegen bir şey vardı. <laughs> E, ilaçla artık geçmediğini ve alınması gerektiğini fark ettiler. Bu yüzden de ufak bir operasyonla hop diye aldık. Ama hop diye aldık. Haberiniz olsun. Geçecek. Birkaç gün içerisinde bantı da çıkartacağım. Şu an böyle nasıl diyeyim, e, işte antibiyotik krem falan sürmek için açıyorum. Ben görüyorum ama çok ağır bir yara değil. Ama asla mikrop kapmaması gereken bir yara. Malum yüzümde bir de. O yüzden çok daha fazla dikkat ediyorum. Öyle bilgilendireyim dedim.
Bir sarardık biz onları dolma gibi. İki yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Çıtaları kaldırırdık, çıtırlara hom basardık, hadi hop anlatırdık, espriler patlatırdık, hadi top top yuvarlardık, hey gidi günler.